Merhaba, ben Xometry Türkiye'den Miray. Xometry'nin Partnerleri Projesi'nin 3. bölümündeyiz. Bugün Özge Hanım'ı dinleyeceğiz. Özge Hanım bize kendi hikayesini ve aynı zamanda Xometry partneri olmanın ayrıcalıklarından bahsedecek. Gelin Özge Hanım'ı dinleyelim.
Merhaba, ben Özge Kartal. Sanayinin içine ilk girdiğim zaman sanırım 99 yıllarıydı. Çok net hatırlıyorum. 5 ya da 6 yaşlarındaydım. Babamın yanına sürekli gelirdim. Buraya gelmeyi çok severdim. Sanayinin içinde bulunmak beni inanılmaz mutlu ederdi. Her çocuk belki dışarıda oynarken ben sanayide olmayı tercih ediyordum. Orada makinelerin içerisinde vakit geçirmek beni çok heyecanlandırıyordu. Ama hiçbir zaman hayalim sanayide bir şirket kurmak, bir işi devam ettirmek olmamıştı. Üniversitelerim çok bambaşka tercihlerdeydi. Yıllar sonra 2012 yılına geldiğimizde babamın işini kapatacağını öğrendim. Ve buna müsaade etmek istemedim açıkçası. Onu ikna etme sürem 3-4 ayımı aldı. Her gün onunla konuştum. Dedim ki ben bu işi yapabilirim, yapmalıyım. Bana bunun için müsaade et. Ve ben sanayiye geleyim, bir deneyeyim. İzin verdi, geldim. 2012 yılından beri buradayım. 11. yılımı bitirmek üzereyim. Sanayide bulunmayı ve üretmeyi çok seviyorum. İlk tezgahımı da 2014'te aldım. Geldiğim zaman mevcut parkur neyse onunla devam ettim 2 yıl boyunca. Çünkü işi öğrenmem ve biraz daha sanayinin içinde bulunmam gerekiyordu. Yatırımımı yaptığım zaman tabii ki bir borçla yaptım. Çok heyecanlandırmıştı beni bu yatırım. 2014 yılında ilk tezgahımı almış oldum. Sanayiye dijital dönüşüm bence biraz geç geldi. Yani biz KOBİ olarak dijital dönüşümü biraz geç bünyemizde bulundurmaya başladık. Aslında bu beni biraz üzüyor. Çünkü küçük ve orta ölçekli işletmelerin daha fazla dijital dönüşümün içerisinde bulunmasını istiyorum. Çünkü Endüstri 4.0'ın dünyada yaygınlaşmasıyla beraber biz ülke olarak aslında bunun gerisinde kaldığımızı düşünüyorum. Fakat biz dijital dönüşüme ayak uydurmak adına bundan 3-4 yıl önce bir yatırım yaptık ve bu yatırımla beraber iş yerimizde biraz yapay zekayı, biraz yazılımları kullanarak bazı sistemler oluşturduk ve üretimde tüm giden prosesleri yapay zekayla kontrol etmeye başladık. Bu bizi çok mutlu etti. Buna adapte olmak biraz uzun sürdü. Çünkü malum küçük ve orta ölçekli şirketlerin çalışanları, beyaz yakası ve üretim personeli buna ayak uydurmakta çok zorlandı alışkın olmadığı için. Ama dijital dönüşümle işlerin ne kadar hızlandığını, ne kadar kontrol edilebilirliği, sürdürülebilir olduğunu gördüler. Biz de bunu 3 yıldır yaşıyoruz, deneyimliyoruz. Daha da farklı dijital dönüşüm içerikleri eklemek için de bazı hedeflerimiz ve planlarımız var. Ben Xometry ile yaklaşık belki 5 yıl kadar önce tanışmıştım. Bir sosyal medya platformundan reklamlar vasıtasıyla aslında karşılaştım. Daha sonra Xometry nedir diye merak edip biraz araştırmaya başladım. Xometry'nin işleyiş şekli beni çok heyecanlandırmıştı açıkçası. Çünkü bir dijital platformda tüm ürünler elinizin altında, hedef fiyat, hedef termin, her şey sizin için zaten sunulmuş. Bütün teknik resimleri tek tek detaylı inceleyebiliyorsunuz, datalara ulaşabiliyorsunuz ve dünyanın herhangi bir yerine bir tıkla ulaşabiliyorsunuz. Bu çok güzel bir fikirdi.
Ben önce Xometry'ye bir kaydolup ondan sonra onlar için bir prototip bir ürün ürettim. Ben bunun için bir ürün gönderdim Xometry'ye ve onaylandı. Onaylandıktan sonra da tedarikçi listesine alındım. İş işleyişi de sürekli her gün Xometry'nin platformuna girip Xometry'nin tekliflerini, iş içeriğini kontrol ederek başladı. Xometry iş modelinin bence sanayiye katkısı önce dijital dönüşüme de bir tık alıştırması firmaları. Bu benim için çok önemliydi. Çünkü sadece bunu ben yapıyor olmamalıyım ve benim çevremde benimle beraber çalışan tüm tedarikçilerimin de bu platforma, bu dijitalliğe uyum sağlaması çok önemliydi. Xometry bir yerde bunu zorladı aslında. Dedi ki gelin bakın burada çok güzel işler var. Biz sizin için dünyayı ayağınıza getirdik ve sadece bilgisayarınızın başına geçmeniz bunun için yeterli. Bunu deneyimlemek o kadar güzel ki çünkü bütün kalite kontrol departmanındaki işte paketlemeler, kalite kontrol formlarının nasıl hazırlandığı, bütün süreçleri Xometry bize eğitimlerle de veriyor. Online olarak eğitimler düzenliyor büyük sıklıkla. Burada da neyi mesela avantaj olarak sağlıyoruz? Kalite kontrol departmanında herhangi bir personel değişikliği olduğu zaman hiçbir zorlanma yaşamıyoruz. Çünkü Xometry bizim için eğitimleri tekrarlıyor. Ve paketleme sistemlerinden tutun formların nasıl doldurulması gerektiğine kadar her türlü prosesi detaylı bir şekilde bütün uzmanlar bizlere aktarıyor. Bizler de ne yapıyoruz? Personelimizi bu anlamda tekrar eğitmiş oluyoruz ve sadece Xometry'ye değil, tüm dünyaya değil, diğer tedarikçilerimize de hizmet verme anlamında kalitemizi geliştirmiş oluyoruz. Bu konuda Xometry'ye çok teşekkür etmek istiyorum. Xometry ile çalışmam bundan 5 yıl önce başlamıştı ve ben son dönemde Xometry ile çalıştıktan sonra aslında 3 eksen CNC tezgahlarında ne kadar fazla iş potansiyeli olduğunu keşfettim. Çünkü sisteme her giriş yaptığım zaman sistemde beni uyarıyordu. 3 eksende işlemek için bazı parçalar var diye. Ve ben bu konuda yatırım yapmam gerektiğini düşündüm. Geçtiğimiz yıl bunun için bir yatırım yaptım. Tabii sadece tezgah almakla olmuyordu. Tezgahın yanında bir sürü takımlar vesaire uçlar, her şeyi baştan almak gerekiyordu. Güzel bir yatırım oldu bizim için. O yatırımı yaptığımdan bu yana belki 24 saat, 7 gün, haftanın 7 günü daha fazla çalışmaya başladık. Xometry ile çalışmak bu yüzden çok keyifli. Xometry platformunda en çok sevdiğim şey, sisteme girdiğim zaman bazı tekliflerde fiyat performansının düşük kaldığını görüyorum. Ama bu beni buna teklif vermemem adına geri itmiyor. Çünkü Xometry'de teklifi kendiniz de oluşturabiliyorsunuz. Oradaki fiyata veya termine uyamıyorsanız eğer siz kendi teklifinizi, kendi fiyatınızı ve kendi termin sürenizi belirtebiliyorsunuz. Bazen bunu belirttikten sonra geri bildirim alıyorum. Aranıyorum veya bir maille dönüş sağlıyorlar. Diyorlar ki işte tamam fiyatı kabul edelim ama gelin termin süresini konuşalım ve termini biraz daha bizim istediğimiz zamana çekelim. Çünkü Xometry için şunu biliyorum ki kalite çok önemli. Dünya standartlarında bir kaliteyi oturtturmak ve bunu sürdürülebilir halde üretmek gerçekten onlar için ön planda. Bu yüzden teklif vermek benim için zor değil, çok keyifli bir hal alıyor.
Xometry ekibinde en çok mutlu olduğum ve beni en çok tatmin eden şeylerden bir tanesi de ekip belli aralıklarla bizleri ziyarete geliyor ve Xometry platformundan memnun olmadığımız ya da bizi yavaşlatan, teklif vermekte biraz daha hızımızı düşüren şeylerin geri bildirimini alıyorlar bizden. O kadar hızlı bir şekilde çözüm sağlıyorlar ki her şeyi tek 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 kontrol edip bizimle beraber sisteme tekrar bakıp bizim sistemi daha iyi, daha verimli nasıl kullanabileceğimiz üzerine bizden geri bildirim alıp hepsini bir gün ya da 2 gün süre içerisinde iyileştirip bize bildirim veriyorlar. Evet Özge Hanım, iyileştirdik, artık sistemi bu şekilde kullanabilirsiniz diyorlar. Hatta şöyle bir şey hatırlıyorum. Bir gün Xometry ekibi geri bildirim aldıktan sonra bu sistemin iyileştirilmesiyle ilgili eğitim düzenledi. Ve eğitim platformu ile ilgili link gönderdiler tüm tedarikçilerine. Artık Xometry'yi bu şekilde kullanabilirsiniz dediler. Bu benim için çok mutluluk vericiydi. Daha hızlı, daha yoğun üretim yapabilmek için her şeyi sağlıyorlar.